Herkese selam arkadaşlar. Bugün yorucu bir gündü. Bugün 1, 2, 3 kafesimizin altını temizledim. Yeni talaş samanlarını temizledim. Bu arkadaşların, bu arkadaşların, bu arkadaşların beton zemine dezenfektan sıktım. Samanı serdikten sonra da bit ilacını sıktım. Folluklarını birer tane artırdım. Buradaki folluğu da artırdım. Oradaki folluğu da artırdım. Oradaki folluğu da artırdım. İki folluğa çıkardım. Civcivlerimize mısır unu ve çiğ yumurtadan oluşan mama hazırladım. Verdim. Evet. Onların da keyifleri iyi. Onların yemlerini de doldururum. Şimdi sularını da değiştiririz. Birazdan kafesteki lambalarımızı birer tane gevşetmiştim. Hepsini sıkıladım. Hepsi yanıyor. Bu iki kafesi temizlemedim. Daha bir hafta sonra bunları temizlerim. Fazla daha kirlenmediler. Bunların folluklarını 3'e çıkardım. Bakalım, susek ve australorp koyduk bunların yanına. Bunun yanına da rır ve susek koyduk. Burada çoğaltmayı düşünmediğimiz ve kesmeye kıyamadığımız tavuklarımız ve horozlarımız var. Dursun bakalım bunlar da. Arkadakiler büyüsün gelsin hele bir. Belki eşleme yaparız, çaprazlama yaparız, bakarız. Australorp takımlarımız. Bugün bu bloğumuz biraz halsiz duruyor. Sen neyin var kız? He? Kalk bakayım. Neyin var? Niye halsizsin? Sana bir iğne yapıştırayım mı? O biraz halsiz arkadaşlar. Onunla birazdan ilgilenip arkadaşa bir 0,5 cc iğne yapıştırayım. 3 gün boyunca onu bir bakıma alalım. Şimdi videodan sonra ona yapıştırırız. Burada Gold Brahma takımımız var. Onlar da sağlıklı.
Bu arada bayraklarımız geldi. Onları da astık kümesimize. Ortam güzel oldu yani. İçeriği sildik, süpürdük, temizledik. Lambalar yanıyor. İçeri şu anda yumurta verimi şu an oldukça düşük. İçeri şu anda 22.2 derece. Gayet iyi. Dışarıda fırtına, rüzgar var. Her zamanki gibi. Akşam oldu muydu? Burada rüzgar başlıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi kazlarımızı içeriye alalım. Küçük kapıdan çıkmıyorlar. Küçük kapıyı açtık. 1-2 saat bekledik, çıkmıyorlar. Büyük kapıyı açmadığı sürece dışarı çıkmıyor arkadaşlar. Hadi çık suyun içinden. Bak halen daha suyun içinde arkadaşım. Kazların buradaki havuzunu da söktük. Doldurduk. Kazıkları mazıkları burayı komple düzledik arkadaşlar. Bu kafesimize de kışlık odunumuzu dolduracağız. Kazların kafesine de köpek yuvası yapacağız. Bir tane şey getirecekmiş bizim oğlan. Ne onun adı? Adı ne o köpeğin ya? Unuttum şimdi. Gelince videosunu çekeriz. Hadi kış. Kış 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 kış. Ha, Cane Corso getirecek yavru. Şu anda 55-60 günlük. O gelecek inşallah. Bunlar da herhalde Şubat Mart gibi yumurtlaya başlar inşallah. O zaman da yumurtalarını biriktirir. Arkadaşı kuluçkaya yatırırız. Bu leğene giriyor. Burada yemleri, suları var. Yarın bunları bir sabunlayıp temizleyeyim. Bayağı bir temiz gerçi de arada bir, haftada bir temizlemekte fayda var. Kazlarımızı kapattık. Tüm tavuklarımız içeride arkadaşlar. Havalar böyle rüzgarlı şey olduğu için tüm tavuklarımızı içeriye emniyete aldık. Zaten kapılar otomatik. Bu kapıya demir kapı yaptıracaktık. Bütçeyi denkleştiremedik daha. Daha kışlık kömür alamadık. Demir kapı yaptıramadık. Allah yardımcımız olsun. Bakalım nasıl olacak. Kuluçka makinesi aldık. Onun borcunu ödüyoruz. Evet. Durum vaziyet böyle. Yarın bu profilleri bezle güzel bir temizleyeyim. Hep toz olmuş. İyi ki sarıya boyamışık. Koyu renk kalmamış. Koyu renk olsaydı çok iğrenç gözüküyordu. Toz sarıda yine toz belli etmiyor. Evet, şöyle kümesimize şöyle bakacak olursak. Şöyle.
Evet. Elime sağlık diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.